Nasılsınız değerli dostlar? En son üçüncü etapta F üç artı bir teras bahçeli dubleksi ben satmıştım. Bugün bir başkasıyla, bir başkasının içindeyim. Bu portföyde satılık çalışmaya başlayacağız. Ev güzel. Çok derli toplu, tertemiz. Biliyorsunuz bu açıları, deniz ve orman panoramasına uygunluğunu ve yaklaşımı. Biraz da eşyalı içeriği gezelim. Üst katta iki yatak odası var. Bu ebeveyn olan master. Dolap yerleri hep sorulur. Burası iyi döşenmiş. Çok geniş bir banyosu var. Yani, e, bir oda gibi bir banyo var. Master banyosu çok büyük. Burada neredeyse bir villa konseptinde, yani şöyle her odada banyo var. Öyle söyleyeyim. Evde üç tane banyo ve tuvalet var. Ee, şu duvar kırılıp genişleyebiliyor. Burası tercih etmemiş. Çünkü masa dahil hala yeterli bence. Buradaki dolap, buradaki dolap çok başarılı yerleştirilmiş. Dolap çalışması iyi bu evin. Çamaşır nişi dediğimiz, üstelik de şu anda çalışıyor yani. Ee, bu şekilde kurgulanmış. Yukarı doğru uzatılabilir. Ev çift girişli. Çamaşır olayı tamamen burada. Alt kata da bir göz atalım. Bu video faydalı olacak. Çünkü üç artı bir F bloklarda dayalı döşeli bir ev daha önce çekmemiştim. Bunun boşunun onlarca videosu var YouTube kanalımda. Gene, e, merdiven altındaki boşluk çok iyi değerlendirilmiş. Bu ustayı tebrik etmek lazım. Her kimse başarılı çalışmış burada. Ve böyle bitkili bir <laughs> şeyimiz var. Salonumuz. Salon manzaramızı hiç balkona çıkmadan ve abartmadan göstereceğim. Salondan aldığınız görüntü bu. Bir diğer açı da şu. Orman görüntüsü de şu. Ve genel olarak yüz seksen derecelik yarım bir açıda olay. Yatak odalarının biri alt katta demiştim. Şöyle ki burada geniş bir misafir, yardımcı, adı her neyse, bir kendi özel balkonuna çıkıyor. Küçük bir çalışma masası düşünülmüş.
Buradan mutfağa ve mutfaktan da yüz on beş metrekarelik bahçeye şu bölümün sulaması yapılacak ama ben şöyle şuradan gene bahçenizdeki deniz açısını da göstereyim. Ve gol. Ekrem Yörükoğlu, Köy Zekeriyaköy.